Merhaba arkadaşlar. TheGamingTR'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survival'a devam ediyoruz. Normal Survival, evet. Şu ilk başta şunu konuşmak isterim ki demiştim zaten bir önceki videoda. Bir kanalımıza bir kişi daha ekleniyor demiştim. İlk kişi çekeceğiz videolar artık. Belki de 3 kişiye çıkabilir. Ne bileyim, birisini daha alırım. O da Doğukan biliyorsunuz artık. O da gelecek videolarımıza. Bir şunu söylemek istiyorum. O böyle internet videoları falan çekebilir bazen, bilmiyorum. Ama genellikle unuttuğum adı LOL diye bir oyun, kısaltılmış adı galiba. Onu herkes bilir herhalde. Ya burada bir şey yaramıyor bunlar. Buraya torçlarını kaldıralım buraları. Ya çünkü bir şey bulamadık. Her neyse, sadece burası kalsın. Evet. Şuraya koysan. Burayı kapa. Okey. Tamam. Oh mis. Ha, bir de şunu konuşmak isterim sizinle. Hem kazarken hem de bir yandan da konuşalım biraz. Aklınızdan hiç geçmiyor ama vlog düşünüyorsunuz. Vlog ben yapmayı pek düşünmüyorum. Ben öyle bir şey değilim yani, tip değilim. Vlog yapmam büyük ihtimal. Tabi kamera alırsam öyle yaparım. Veya webcam, ay facecam yaparım. Webcam ne ya? Facecam yaparım arkadaşlar. İşte öyle. Ha, bir de şunu konuşmak isterim ki bayağı bir şu diamond bulduk. Güzel. Sıçtık. Beyler, feci bir şekilde sıçtık yani burada. Sıçtık. <laughs> Yani odunumuz da yok. Of ya. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Birazcık odun alıp hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. İki tane diamond bulmuştuk. Sonra kazmamız kırıldı. Ben de birazcık daha kazma yapıp hemen geri geldim. Evet. Oha, bir tane daha diamond. Oha, bir tane daha diamond. Yay. Burayı böyle kapatalım. İki tane de odunumuz varmış. Şunu burada bir işe yaramayacağı için bunu böyle yapıyorum.
Din, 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 din. Hii. Diamond. Gene diamond arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu bu. Aa, aa, çıktı, çıkıyor. Çıkıyor. Aa, daha da çık, daha da çık, daha da çık. Evet arkadaşlar, şu anda bak hayatım boyunca oynadığım en çok Minecraft'ta en çok topluca bulduğum diamond buydu arkadaşlar. 14 tane diamond'ım oldu. Oha diyorum. Hiç bereketsiz diyorduk biz buraya. Bereketli çıktı maşallah. Ben hemen eve gidiyorum ölmeden. Bu arada video 3 dakika olmuş, daha var. Ha, şunu söylemek istiyorum demiştim. Şurada şimdi T S 1. Evet. Hadi. Arada sırada game mode işe yarıyor zaten odun almak için. Mesela şimdi game mode'dan 9 tane odun aldım. O 9 tane odunu şöyle yapacağım. 9 tane odunu benim chestimden 9 tane odun alacağım. Onları çöpe atacağım. Ben öyleyim. Yani diyelim ki Creative'den aldım. Ne kadar aldıysan o kadar çok şeyi atıyorsun şeye. Yok, 12 tane mi ne aldım? 12 tane odunumu atacağım. Tabi varsa. Yoksa bir tane 64'lük şeyimi atacağım. Bilgisayarın ekranı da bayağı garip oldu ya. Şu laptopun ekranı bayağı bir pislendi. Ben silerim biraz sonra bunu. Çok garip gözüküyor çünkü. Vay, o ne lan öyle? Ben en son neyde oynuyordum? Standart kasmaması gerekiyor. Her neyse. 12 tane odunum feda olacak. Dın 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 dın. Olsun, diamond bulduk. O güzel işte. Şu diamond'ı aldım. O iki tane daha varmış. O 16 tane diamond'ımız oldu. İyi bak, güzel. Şu an iki tane odun çöpe gidiyor. Bir dakika, şunu hemen. Yok. Bu far olsun. Ama bu şey olsun. <clears throat> Allah Allah. Hala kasıyor.
Her neyse ya, neden böyle kasıyor? Biz atalım şuraya. Bu videoluk little yapalım. Kasma sonra geçer zaten biraz sonra. Az önce hiç kasmıyordu. Ah, geçti, iyi güzel. Ding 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 ding. Ha, üstüm artık böyle. Şu eşyalarımı sadece diamond, of, bayağı bir iron pickaxe yapmışım. Niye yaptım ki? O kadar diamond buldum ya, ne gerek vardı? Her neyse, ben diamond'ı sadece obsidian için kullanırım. Ha, bir de ilk başta şunu yapmamız gerekiyor. Enchantment table. Onu yapmamız gerekiyor. Onun için de bir tane of şey gerekiyor, evet. Bir tane illaki kazma yapmak zorundayız. Bir tane böyle. Bir tane bir kılıç. Enchant basacağım çünkü. Kılıcıma basmayı düşünüyorum. Bunlar burada kalacak. Ha, birazcık daha item yapayım. Mesela küreke gerek yok. Evet, bunlar burada kalsın. İhtiyacım olduğu zaman seni kullanacağım Diamond. Şöyle koyayım hatta, çok havalı olsun. Havalı Diamond. Şöyle ortalayalım. Allah, ne güzel gözüktü öyle. Güzel dizdik. Allah'ım, her çıktığımda bir tane ağaç büyüyor ya. Çok garip değil mi? Ha, ne yapacaktım? Ha, bir kova su, bir kova da lav. Lav. O lav, lav zor biraz. Şimdi kova yapalım. Kovamız var mı bizim? Yok. Yaparız, sorun olmaz. İki tane su kovası yapalım. Ha, bir de şuraya şey. Ha, bu bölüm farm başlatacaktım ya ben sözde. Diamondları bulunca insan bir seviniyor ne de olsa. Onu unuttuk şimdilik. Al bunu da. Ha. Su deyince aklıma geldi yani. Şuraya bir yerlere yaparım. 12 tane odunumu geri alayım şuradan işte. Ne var? Uf. Kaçıncı bölüm oluyor? Ha, 11. bölüm arkadaşlar. 9, 10 tane oldu. Fark etmez, bizim için iyi. Sorun olmaz. Ha, bir de şöyle bir şey vardı. Nasıldı o sınırsız su kaynağı? Bir garip bir şeydi o. Nasıl yapmışlardı adamlar? Ha neyse, bir tane blokluk yer yapmak düşünüyorum ben. Şöyle bir şey yok. Kazıp kazıp koyuyorum, çok saçma ama bir güzel bir şey aklımda var. Onu yapacağım. <clears throat> Su şeyi yapacaksak güzel olmalı.
Birazcık daha odun. Bu kadarı yeterli herhalde. Baya baya yeter. Şimdi öküz gibi çit yapmamız gerekecek. Böyle. 1, 2. 1, 2. Her köşeye bir tane. Bir tane daha gerekiyor. Sen bir çekil git. 6 tane herhalde. Tamam. Yeter. Gene aynı şeye yakalandım arkadaşlar. 10 dakika video yapabilmişim ben de kendimde. Her neyse. Bakmayı unutmuşum ben de. Bu şöyle ben. Gerek yok böyle şeylere. Ben videoyu birleştiririm. Sorun olmaz benim için. <clears throat> Şurayı yapacağım için burayı bir alanları temizleyelim. Şöyle. Tamam, yeter bu kadar herhalde. Evet, yeterli. Şimdi bir şurayı şöyle gravel'ları döşe. Oha, flint çıktı. İstediğim zaman çıkmaz, istemediğim zaman çıkar ya, bu ne? İş böyle. Her neyse biz yapalım şimdi buraya. 3 1 2 3 1 2 3. End portalı yapıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Öyle bir genişlikte istiyorum ben. Tabii gittikçe küçülecek bu. Şöyle bir şey. Her neyse böyle olacak herhalde. Evet, böyle olması yeterli olur benim için. Bir blok aşağı kazalım. Birkaç kova daha su. Şuraya bir döşeyelim de. Of ya. Şuraya koy çık. Tamamdır. İki suyu kovamızı alalım. 12 dakika olacak. Her neyse arkadaşlar, biz öbür bölümde buna devam ederiz. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bay bay.